Bugünkü konumuz Hibrit Demoman. Şimdi Hibrit Demoman oynamak isteyen birisinin Hibrit Demoman oynamasının nedeni Demoman'ı sevmesi ama biraz yapışkan bombalarının fazla yavaş olması ve defansif kullanılması. Bundan sıkılan Demoman başka yolları arayacaktır. Ama ve muhtemelen ilk başta Demoknight oynamaya başlar. Ama bir süreden sonra Demoknight da sadece kılıç kullanmak sıkıcı gelebilir ya da sevmeyebilir, yapamayabilir. İşte bu konuda demir şey bomba atarlarını hatırlar ama yapışkan bomba atar da kullanmak istemiyordur. İşte böyle zamanlarda Hibrit Demoman oynamaya başlar. Hibrit Demoman oyuncusu. Yani Hibrit Demoman oyuncusu Demoman sever ama sadece bomba atarını, yapışkan bomba atarı oynamak istemez. Ayrıca Hibrit Demoman'ı çoğu kişi Demoman'le Demoknight arası sansa da aslında bu terim Soldier'la Scout arasını kastetmektedir. Yani hem Scout gibi hızlı, Soldier gibi güçlüdür. Bunu bir yabancı videoda görmüştüm. Muhtemelen doğru ama belki de doğru değildir. Boş verin. Şimdi o ilk boyun şimdi silahlara bakabiliriz. Hibrit Demoman'de bomba atar olarak normal bomba atar çok iyi değildir. Bunu söyleyebilirim. Çünkü menzil uzak olduğundan siz de yakında savaştığınızdan o kadar fazla işe yaramaz. Daha iyi bomba atarlar vardır. Ama hem uzaktan da savaşmak isteyen bir Demoman için oldukça iyidir. Üstelik dezavantajı da olmadığından bu silahı yine de kullanabilirsiniz yani. Ben tercih etmesem de kötü demiyorum, kullanabilirsiniz. Demir bombacı. Şimdi demir bombacı oldukça iyi Demoman'de. Özellikle ciddi oynuyorsanız demir bombacıyı kullanmanızı öneririm. Ama de, üstelik demir bombacının özel bir avantajı da var. Jump yapabilen iki hibrit Demoman'den birisi olursunuz. Bunlardan birisi işte demir bombacıyla. Altınıza sıkıp sonra uçabilirsiniz. Demir bombacı hem yakın menzilli olduğundan, siz de zaten yakın menzilli savaştığınız için oldukça iyidir. Ama bir dezavantajı var. Zaten Hibrit Demoman yakında savaştığı için bu demir bomba, demir bombacının attığı bombalarda yerde yuvarlandığı için, yani çok gitmediği için kendi bombanızdan hasar alıyorsunuz. Buna oynarken dikkat etmeniz lazım. Deli fişek.
Deli Fişek Hibrit Demoman'de iyi seçeneklerden biridir. En iyisi olmasa da kullanılabilir eğlencesine. Ya da ciddi de kullanılabilir aslında. Çok kişi Deli Fişeği ciddi olarak kullanılamayacağını söylese de ciddi olarak da kullanmaya uygun bir silah aslında. Çünkü güçlü bir silah. Üstelik Hibrit Demoman'de en havalı sahneler Deli Fişek'le oluyor. Rakibi uçurup sonra inerken kılıçla öldürmek çok havalı. Bunu denemenizi öneririm. Ama şey, tabii eksileri de var. Bir kere kullanımı zor ve kısa menzilli. Yani diğer bomba atarlara göre daha kısa menzilli olduğundan sadece kısa menzilli bir demon, Demonite, hibrit demon olursunuz. Son olarak İskoç canavarı. İskoç canavarı en iyi demon, hibrit demon için en iyi ikinci seçenek muhtemelen. Çünkü zaten siz kısa menzilli savaştığınızdan ve hızlı bomba rakiplerinizi hızlı vurmanız gerektiğinden kullanışlı bir silah. Üstelik en uzun menzilli ikinci bomba atar olarak sayılabilir. Çünkü diğerlerinin aksine bombaları parçalanmadığın, bombaları patlamadığından oldukça iyi, eğer iyi nişan alırsanız vurabilirsiniz uzaktaki rakibi bile. Yine de normal bomba atarın menzili İskoç canavarından iyidir. Ayrıca İskoç canavarının da bayağı bir eksisi var. Bunları saymazlıktan etmeyelim. Bir kere mermisi çok sınırlı. Ve bu yüzden spawn atamazsınız. Ama zaten hibrit Demoman öyle spawn atmalı bir karakter değil. Rakibi vur, vuracağınız o kadar. Yani böyle alan savaşmaya yönelik olmadığından zaten böyle spawn atmanıza gerek yok. Ayrıca şöyle bir artısı da var İskoç canavarının. Binalara fazla vurma artısı Demoman'de pek kullanışlı değildir. Zaten yapışkan bomba atarınız olduğundan onunla vurursunuz binalara. Ama Hibrit Demoman'de yapışkan bomba atarınız olmadığından en iyi bina yıkma aracı İskoç canavarı olur. Tabi şey, ölmemeye dikkat edin. Çünkü zaten yuvarlanmadığından tuttu, illa tutturmanız gerekir. Yani bu da eğer zor durum böyle çok sakin bir şey savaş alanıysa taretleri yok edebilmenizi sağlar. İyi oynarsanız kalabalık bir ortamda da yok edebilirsiniz. Ayrıca en gizli özelliği İskoç canavarının kullanımı zor olması ve illa rakibi vurmak zorunda olması yüzünden eğim geliştirir. Evet, cidden. İskoç canavarı kullanırken bomba atar eğiminizi oldukça geliştirebilirsiniz. Ben bu yüzden şahsen topluluk sunucularında İskoç canavarı kullanarak oynuyorum ve eğimim oldukça yükseldi İskoç canavarı sayesinde.
Şimdi bomba atarları bittiğine göre kalkanlara geçebiliriz. Öncelikle hücum kalkanı. Hücum kalkanı muhtemelen en ciddi ve bu konuda da en iyi devam kalk, hibrit devam kalkanıdır. Ateşe direnç ve bu patlayıcı direnci çok işinize yaramaktadır. Bu yüzden kullanmanızı önerebilirim. Ama biraz sıkıcıdır ve kılıcınızı pek kullanmanıza neden olmaz. Bu yüzden birazdan anlatacağım bazı kılıçları bu silah, kalkanda kullanmanızı önermem. Ama şöyle bir avantajı var ki dediğim gibi evet, biraz ciddi bir silahtır. Eğer basitten geçeceksiniz bunu almanızı öneririm. Bu kalkanı almanızı öneririm. İkinci kalkanımız Görkemli Kalkan. Görkemli Kalkan hibrit dövmendeki en kötü seçenektir. Neden diye soracak olursanız Görkemli Kalkan tam bir Demonite kalkanıdır. Çünkü babanın minik galoşlarıyla birlikte dönmenizi sağladığı için oldukça büyük bir avantaj. Ama hibrit dövmende dönemeyeceğinizi unutmayın. Yani aşırı yüksek ya gidebilseniz, uzun menzilli dash atabilseniz de dönemezsiniz. Yani sadece düz saldırabiliyorsunuz. Üstelik patlayıcı ve alev direnci daha düşük hücum kalkanına göre. Yine de patlayıcı direnci konusunda kullanılabilir. Bence pyrolara karşı da yine de kullanabileceğiniz bir silah. Yani iyi bir silah ama hibrit dövmende o kadar iyi değil. Dediğim gibi dönemiyorsunuz. Ve uzun dash o kadar işinize yaramıyor. Ama şey, şöyle bir avantajı var. Hızlı dolduğundan çok iyi. Hızlı dolmasını en çok hızlı dolması için tercih ederim ben bu, bu kalkanı savaşta. Ayrıca crit de vurabiliyorsunuz. Bu bazı silahlarla çok iyi olabilir. Ve rakibe çarpma hasarı da bir Scott'a karşı falan çok avantajlı olabiliyor. Yine de en az kullanmanızı önerdiğim kalkan budur. <clears throat> Dalga Kıran. Evet. Bu silah en eğlenceli hibrit dövmen kalkanıdır. <clears throat> Konuşmaktan yoruldum, biraz boğazımı temizleyeyim. Şimdi bu kalkanın en kötü yanı crit vuramaz. Evet. Diğer iki kalkan crit vurabilirken bu kalkan ne yazık ki crit vuramıyor. Eskiden vuruyordu. Eskiden bu kalkan çok daha güzeldi. Yine de kullanılması, kullanmanızı önerebileceğim bir silah. Üstelik eğer kılıçla öldü, yakın silahla öldürürseniz kalkan deşinizin yüzde yetmiş beşi doluyor. Bu da yani eğer kılıça yönelik bir hibrit dövmenseniz oldukça iyi yapıyor. Eğer kılıç yönelik oynuyorsanız mutlaka bu kalkanı bir deneyin.
Dönme avantajı çok iyi. Ayrıca hibrit dönmendeki en iyi kalkan olması nedeni dönme avantajı yüzünden. Çünkü Ali Baba'nın minik galoşları zaten dönme avantajı verdiğinden Demoman'ken bu dönme avantajı boş yere oluyor. Oysa hibrit dönmende dönmeniz zaten kalk minik galoşları kullanmadığınız zaman o dönme avantajına erişemiyorsunuz. Erişemediğiniz için de öyle bir öyle bir avantaj kaybı yaşamıyorsunuz. Bu yüzden en iyi seçenek olabilir Demoman konusunda. Tabi verdiği dayanıksız ver, dayanıksız biraz daha dayanıksızlaştırması diğer kalkanlara göre size oldukça büyük bir dezavantaj. Buna rağmen eğer kılıç kullanıyorsanız mutlaka bu kalkanı kullanın. Yani bence kişisel fikrimce. Yine de başka kalkanda kullanabilirsiniz. Tamam. Üçüncü silahlara geçmeden önce biraz dinlenmek istiyorum. Çok, hep bütün kaydı tam aldım. Yoruldum biraz. <coughs> Geri geldim. Şimdi üçüncü silahlara geçebiliriz. Öncelikle şişeyle başlamak istiyorum. Hmm, fena değil. Yani evet. Üstüne konuşacak pek bir şey yok. Bu kadar. Bir düşüneyim. Başka bir şey. Heh, hızlı çekebiliyorsunuz o kadar. Diğer kılıçlarda yavaşlama özelliği var. Bu yüzden bu konu bunun için kullanabilirsiniz. Bu kadar. Başka bir şey yok silahta. Özel olarak. <coughs> Öncelikle yani bu silahı seviyorum. Normalde pek sevilen bir silah değil. Bu silah özellikle Digital Keep'te Demon Knight tuturken çok işe yarıyor. Yani o konuda kullanabilirsiniz. Ama bu başka videonun konusu. Şimdi Hibrit Demon'de o kadar iyi değildir. Eğer objektif almaya yönelik oynuyorsanız kullanabilirsiniz yine de. Yani elinizdeyken çalışıyor çünkü sadece mermi dirençsizliği. Bu yüzden kullanabilirsiniz. <clears throat> Göz parlatan. Bu silahı sevmiyorum. Çünkü herkes bunu kullanıyor. Evet, tam bir virüs gibi her yere yayıldı. Neyse, bu da başka videonun konusu. Göz parlatan eğer iyi oynuyorsanız, hayatta kalmayı beceriyorsunuz ve adam öldürmekte iyiyseniz ve kılıç yönelik oynayacaksanız kullanabilirsiniz. Ayrıca bende kostümü de var. <laughs> Pers caydırıcı. Evet, ne yazık ki bu silahı ne kadar kullanmak isterseniz de kullanamazsınız. Çünkü yedekte üç merminiz oluyor. Evet. O yüzden. Ama mesela D M Duel gibi bazı haritalarda, minnak haritalarda kullanabilirsiniz, zorlarsınız. Ya da M V M'de mermi alırsınız ama kesinlikle en az önerdiğim kılıç. Ne yazık ki kullanması cidden olamayacak bir silah. Yine de eğlenceli. Demonite'da kullanın. Yarım Zatoichi. Yarım Zatoichi. Yarım Zatoichi. Evet. En sevdiğim hibrit dövmen kılıçlarından biri. Neden diye soracak olursanız, ben genelde D M Duel giren biriyim ve bu tarz küçük haritalarda çok eğlenceli oluyor. Şimdi silahın <clears throat> özelliklerini hepiniz biliyorsunuz. Bu silahı şu için şöyle kullanırsınız savaşta. Bomba atarla iyice bir hasar verirsiniz. Sonra fi-, final işini kılıçla bitirirsiniz. Evet, hem çok havalı oluyor hem de can kasıyorsunuz beleşe. Şimdi bu silah ciddi olarak kullanabileceğiniz bir silah değil. Basit eğlencede çok az kullanabilirsiniz. Çünkü muhtemelen ölürsünüz de. Ayrıca bu silahta benim yaptığım bir hata var. Dash atarken hep elime kılıç çektiğimden bu silah çektiğimde çok sorun oluyor benim için. Yine de oldukça kullanışlı olabilir. Üstelik dezavantajı sadece budur. Yani menzil avantajını kullanabilirsiniz. Can veriyor. Yani oldukça iyi. Kullanın bu silahı. Demo hibrit dövmende. Tabii biraz alışınca hemen kullanmanızı önermiyorum. Çünkü heh, bu silahın en büyük zayıflığı savaş alanına giderken durmadan elinizde silah değiştiremiyorsunuz. Yani bu arada bu silahı şöyle bir özelliği var. Elinize tam alana kadar şimdi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ama tam aldıktan sonra kolu çekince can kaybediyorsunuz. O zamana kadar çekebilirsiniz. Bir dakika, ben bir şey merak ettim. Evet, öyleymiş, tamam. Başka? <clears throat> Meşhur İskoç kılıcı. Evet, bu silah dalga kıran kullanıyorsunuz, kullanın. Diğer kalkanlarda kullanmayın. Çok eğlenceli ve iyi. Tam hibrit dövmen için tasarlanmış gibi. Kullanmanızı kesinlikle öneririm. Hem eğlenceli hem de iyi oynarsanız güçlü bir silah. Üstelik dalga kıranla birlikte kullanınca bir adam öldürdüğünüzde deşiniz direkt doluyor. Yani bombayla vur, kılıçla kes, diğerine geç. Yapmalık.
Yani kullanın, çok güzel silahtır. İskoç kelle keseri. Bu silahı hibrit dönemde kullanmanızı önermem. Çok yavaşlatıyor. Hibrit dönemde bayağı zaten ayakkabınız olmadan hız avantajı sağlamıyor. Minik galoş, büyük babanın minik Ali Baba'nın minik galoşlarını takmadığınızda zaten hız avantajınız yok. Bu yüzden hibrit dönemde bayağı bir yavaşlıyorsunuz Demonite'ın aksine. Bu yüzden kesinlikle kullanmanızı önermem. Yine de eğer defansa yönelik oynuyorsanız ve karşınızda bir Demonite falan varsa çok eğlenceli oluyor. Demonite gelirken yakın silah şey yapıyorsunuz. Çok eğlenceli. Defansif biraz daha. Son olarak Ullapul oyun sili. Ullapul oyun sili. Kullanın, çok eğlenceli ve aşırı güzel. Ama dalga kıranda kullanamazsınız. Çünkü crit ile vurunca tek atmıyor. Çünkü crit yok dalga kıranın. Ancak zıplamak için de kullanabilirsiniz ama yani bu silahı keşke tekrar patlama için doldurabilir zamanında olsaydı. İlla base'e gidip şey almamız lazım. O biraz üzücü. Şimdi silahları öğrendiğimize göre dizilimlere geçebiliriz. Öncelikle ciddi olarak ciddi dizim yapıyorsanız hücum kalkanı, demir bombacı, eğlencesine ullapul koyuyor ama şey ya da bilmem başka bir şey de koyabilirsiniz. Ciddi dizimde benim favorim demir bombacı, ullapul, hücum kalkanı. Şimdi basit eğlencedeyken bunu kullanıyorum genelde. Uzaktan bomba atıyorum. Yakına şey bombam bittiğinde öleceğimi anladığımda ya da yakında olduğunda rakip Allahu Ekber saldırısı yapıyorum kalkanla birlikte ve adam ölüyor. Ben de ölüyorum genelde. Ama o da ölüyor ne olsa. Hangisi daha iyi? Bence onun ölüp benim de ölmesi, benim ölmemden iyidir. Eğlencesine kullanmanızı önerdiğim seçenek ise <clears throat> Deli Fişek, Dalga Kıran, Meşhur İskoç Kılıcı. Evet, bu bayağı eğlenceli bir dizilim. Benim favorim değil ama çok eğlenceli. Kesinlikle kullanmanızı öneririm. Ama bunu ciddi olarak kullanamazsınız. Yani iyi oynuyorsanız kullanın da genelde kullanmazsınız. Şimdi aşırı iyi oynuyorsanız İskoç canavarı mı? Normal bomba atar, hücum kalk, dalga kıran ve göz parlatan kullan. Evet, bu iyi oynayan ciddi bir hibrit demoman için biçilmiş kaftan dizilimidir. Şimdi benim favorim ne mi? İskoç canavarı, dalga kıran, yarım Zatoichi. Evet, bu benim favori dizilimim.
M V M. M V M'de kullanabileceğiniz dizim normal bomba atar. Hücum kalkanı, göz parlatan. Evet. Uzaktan bomba atabiliyorsunuz. Zaten salak olan robotları kesebiliyorsunuz. Kalkanınızda direnç sağlıyor. Daha ne isteyebilirsiniz ki M V M'de böyle kullanın. Rakip klaslara karşı ne yapmanız gerektiğini. Scout'a karşı. Scout'a karşı bir bomba tutturursanız gerekisini kılıçlı ve kalkanla halledebilirsiniz. Zaten dalga kıranla çarpınca bile ölüyorlar sonra. Ama bu biraz zor. İskoç, meşhur İskoç canavarında bu silah, şey, Scout'lara karşı çok avantajlı. Eğer Scout'lara karşı illa kullanmak istiyorsanız İskoç canavarı alın derim. Bomba atar olarak. Kılıç olarak pek bir şey değiştirmiyor Scout'lara karşı. Soldier'a karşı <clears throat> her bomba atarı kullanabilirsiniz. Hmm, ya, yani özel bir şey yok. Soldier'a karşı nasıl savaşıyorsunuz öyle savaşacaksınız. Pyro'ya karşı. Pyro'yu şaşırtarak yenebilirsiniz. İyi oynayan bir Pyro'ya karşı hiç şansınız yok. Bomba atarak savaşın. Pyro beklemediği zaman da kılıçla dalın. Belki öldürürsünüz. Öldüremezseniz kaçın, boş verin, uğraşmayın. Demoman'e karşı, yani Demoman'e karşı savaş, Demoman'e karşı Demoknight gibi savaşırsın. Demonite'e karşı Demoman gibi savaşırsın. Hibrit Demon oynarken. Hibrit Demon'e karşı savaşırken de ikisinin karışımı gibi savaşırsın işte. Heavy'ye karşı. Bomba atın. Kılıç kullanmayın kesinlikle. Tabii eğer görkemli kalkan ve İskoç kelle keseri almadıysanız, eğer böyle yaptıysanız Heavy'ye doğru zamanlamayla tek atabilirsiniz. Nasıl diye soracak olursanız önce kalkanınızla çarptıktan sonra kılıcınızla crit vurabilirsiniz. <coughs> Bu daha çok Demoman'e kayan bir özellik ama Hibrit Demoman'e de kullanabiliyorsunuz ve çok eğlenceli olabilir. Az yaptığım bir özel-, yaptığım bir şey ama Heavy'lere karşı çünkü zaten dalmak istemiyorum bu kılıçla. Bomba atarım var. Ama yine de eğer illa kılıçla dalmak isterseniz bu dizilimle bir Heavy tek atabilirsiniz. Engineer'a karşı. Engineer'ın turret'ine karşı diyelim daha doğrusu. Evet, bomba atar. Bu kadar. Kılıç, kılıcı boş ver. Kesinlikle kullanmayacaksın. Zaten kullanamazsın. Kullanmayacaksın da. Engineer'a karşı yani kolay. Bomba at. Bir tane ölüyor zaten. Kılıçla da öldürebilirsiniz. Medic'e karşı. Yani Medic'e karşı kılıç kullanmanızı öneririm. Çünkü Medic'ler bombalara genelde dodge'layabiliyorlar. Bu yüzden kılıçla rahat oluyor biraz yenmesi. Bomba atarla da öldürebilirsiniz yine de. Böyle bir yasak yok. Sniper. Sniper'lar kolay teklersiniz. Eğer size headshot atmaya çalışmıyorlarsa, uzakta değilse kolay yenmesi. Yenersiniz. Onu anlatmaya bile gerek yok. Spy.
Spy. Spy'a karşı savaştığın gibi savaşacaksın. Özel bir şey yok. Şimdi Medic'le nasıl oluyor takım çalışması olarak? Şimdi Medic'te crit özel crit Uber'e ile birlikte çok işe yarayan bir şey değil. Eğer crit Uber bastıysa, hele elinizde İskoç canavarı gibi bir silah varsa bok yediniz. Ama demir bomba atar ve normal bomba atar crit'li kullanılabilir yine de. Normal Uber'le yine çok avantajlı değil. Dash atırıp saldırırsanız Medic geride kalıyor. Bomba atarla saldırmak avantajlı değil. Tutturamayabiliyorsunuz. Demoman'ın yapışkan bomba atarıyla daha avantajlı Medic Uber'e normal. Hızlı çözüm. Hızlı çözüm işe yarayabilir. Özellikle elinizde demir bomba atar ve neydi lan? Ha. Demir ulap aldıysanız toplam bir zıplama, bir dash, bir zıplama daha yapabilirsiniz. Ve hızlı çözüm de zaten Medic arkanızdan geldiği için iyi bir medicse ve siz de iyi saldırdığınız Medic'i yanınızda taşıdıysanız Medic'te her yere gidebilirsiniz. Eğlenceli olabilir. Hızlı çözümlü Medic'te. Aşaret, aşareti, aşareti gibi. Yani normal aşareti gibi. Bu kadar. Şimdi norm, bir hibrit domainin yapması gereken ne midir? Bir hibrit domainin yapması gereken rakipleri bir ve bir ya, bir düşünün bir dakika. Bana biraz zaman ver. Hibrit domain objektif almaya yönelik olmayan bir skat gibidir. Evet, bu kadar. Hibrit domende en sevdiğim özelliklerden birisi üstelik çok fazla dizilim yapabiliyorsunuz. Hemen hemen her silah kullanabilirsiniz hibrit domende. Bu konuda çok seviyorum hibrit domeni. Normalde Demoman ve Demonite'da kullanabileceğiniz şeyler sınırlıyken hibrit domende bayağı bir şey kullanabiliyorsunuz. Burada ben buraya nasıl çıktım? Yani video bu kadar sanırım. Başka aklıma gelen şu anlık bir şey yok. Olursa ikinci partını yaparım videonun. Ya da bu videoyu siler. İkisini birden tek bir video olarak toplarım. Hmm, bu kadar, evet. İyi günler.